Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle 3 boyutlu kalemle yaptıklarımıza bakacağız. Birinciyle başlayalım. Birincimiz böyle bir kelebek. İkinciye geçelim. İkinci sırada böyle bir masa var. Bunu eskiden yapmıştım. Pek iyi yapamamıştım. Böyle işte. Sırada böyle bir tenis raketi var. Aslında bunun topu da vardı ama kayboldu. Burada böyle bir yılbaşı ağacımız var. Pikachu yapmıştım bir tane. Evet. Burada ise bir meyve sepetimiz var. İçinde azıcık meyveler var. Burada bir salıncak var. Böyle sallanıyor. Ve sonuncuya geçiyoruz. Sonuncu 3 boyutlu kalemle yaptığım şey ise Eyfel Kulesi. Evet, böyle bir Eyfel Kulesi. Evet arkadaşlar, videomuzun sonuna geldik. 3 boyutlu kalemle yapmamı istediğiniz başka bir şey varsa yorumlara yazın. Görüşmek üzere.